Merhaba Eurostar ailesinin kıymetli izleyicileri, Türkiye turnemize hız kesmeden devam ediyoruz efendim. Yaşamış olduğumuz bu güzel coğrafyanın güzelliklerini anlatırken aynı zamanda farklı ve çarpıcı hikayelerle sizleri buluşturmaya devam ediyoruz efendim. Bizler Türkiye yolculuğumuza Kahramanmaraş Dulkadiroğlu'ndan devam ediyoruz. İnşaat sektörü diyeceğiz efendim. Çok kıymetli bilgiler aktarmış olacağız sizlere ama bunlardan önce yanımızda çok değerli konuğumuz Siyamettin Bey olacak. Gelin hep birlikte bir kendilerini tanıyalım ve bölgede vermiş oldukları hizmetleri hep birlikte öğrenmiş olalım. Siyamettin Bey, öncelikle programımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim.
Şimdi burada vermiş olduğumuz hizmetlerle alakalı sohbetimize başlayacağız ama öncelikle sizleri tanıyabilir miyiz?
Evet. Siyamettin KARABÖRK, Kahramanmaraş Elmalar Köyü'nden Karaziyaret Mahallesi'nde inşaat malzemeleri üzerine esnafım. 2005'in birinci ayında başladım. O zamandan bu tarafa devam ediyorum.
Harika.
Mahalleme, köyüme, halkıma en güzel hizmetleri vermek üzere son hizmetimi yapıyorum.
Harika. Şimdi aslında inşaat sektöründeyiz dedik.
Evet.
Ben bir kuruluş hikayesini öncelikle dinlemek istiyorum. Aslında röportajımıza başlamadan önce işlerinizi dinledik ama istiyorum ki kameralarımız kayıttayken değerli izleyicilerimiz bir de sizlerin ağzından öğrenmiş olsunlar.
2005'in birinci ayında bu işletmeyi inşaat malzemeleri üzerine kurduk. Biz işletme boyunca vatandaşımıza, halkımıza en güzel hizmetleri sunmak üzere çok gayretli ve başarılı çalıştık. Hala da devam ediyoruz. Birinci iş yerimiz depremden dolayı yıkıldı. Burası da ikinci iş yerimizi kurmak üzere 2023'ün 12. ayında burayı faaliyete geçirdik. Faaliyete geçtikten sonra buradaki hizmetlerimiz halkımıza daha kolay erişildi. Daha kolay, daha hızlı yapmış olduk. Çünkü elektronik ortamda vincimizi kurduk, bükme makinesini kurduk. Çimento sevkiyatımız, demir sevkiyatımız daha hızlı artış olundu. Zaman zaman malzemelerde sıkıntı çekildi deprem dolayısıyla. Tabii ki sevkiyat fazla, iş fazla, inşaat fazla olduğundan dolayı zamanla sıkıntı çekildi ama biz bu malzemeleri tedarikinde sıkıntı çektiysek de vaktinde ve zamanında müşterimize yetiştirme konusunda şey olduk yani. Uzlaşı sağladık.
Şu anda sadece demir siparişlerinde biraz sıkışkanlık var. Sipariş verdiğimiz zaman bir hafta 10 günde elimize yetişiyor. Biz de bunu bilerekten daha önceden siparişleri veriyoruz arka arkaya gelmesi için. İş potansiyelimiz yüksek. Halkımıza iş potansiyelinden dolayı herhangi bir tepkimiz yoktur. Kendileri her ne kadar da sıkışsa da biz onu çözmeye çalışıyoruz. Devam ediyoruz. Müşteri potansiyelimiz güzel. Müşterilerimizden memnunuz. Müşterilerimizin %50'si genelde aşiret kesimidir. Pazarcık, Narlı ovaları %50'si, %50'nin %40'ı Avrupa ülkelerinde. Oradan bize telefonla iletişim sağlarlar. Biz buradan sevkiyatımızı yaparız, ustalarına göndeririz. Ödemelerimiz genelde buradaki kişiler tarafından, elçileri tarafından ödemelerimiz yapılır. Bazen havale gelir derken onları da memnun etmeye çalışıyoruz. Çalışıyoruz, çalışacağız da. Buradaki halkımız da zaten Karaziyaret Mahallesi yerli halk, kendileri gelir alır, verir, inşaatları devam eder. Kendi köyüm olan Elmalar köyümde buraya 11 kilometre kendiler araçlarıyla gelir. Malzeme sevkiyatını buradan yüklemeyi yaparız. Sevkiyatı kendileri tedarik eder, götürür. Bu şekilde vatandaşımızdan iç içe kol kola çalışmak gayretindeyiz. Biz herkesten memnunuz. Müşterilerimiz de bizden memnundur zannediyorum. Ve memnun da olmasalar bize bir aksi takdir tepki yapabilirlerdi şimdiye kadar. Bu da böyle olmadığından dolayı hizmetlerimizi de kendileri benimsiyor. Biz de kendileri benimsiyoruz. Allah hepsinden razı olsun.
Siyamettin Bey, peki buradan son olarak değerli izleyicilerimize neler söylemek istersiniz?
Biz esnaf olaraktan değerli müşterilerimize, değerli halkımıza sağlam müteahhitlerle, sağlam yapsatçılarla, sağlam kalıpçılarla, sağlam sıvacılarla, sağlam kişilerle çalışmalarını öneririz. Şimdi deprem dolayısıyla ortada birçok şeyler dönüyor. Çarklar dönüyor. Ama bu çark yanlış, ama doğru vatandaş sonradan anlıyor. Birçok kişiler ucuz yollu, maliyetini düşük gösteren müteahhitlerle işbirliği yapmıştır. Müteahhit işi yarıda bırakmıştır. Maliyetinin altında fiyat vermiş müşteri. Müşteri de ona inandığından dolayı bu işe girmiştir. Ben buna girmemelerini, inanmalarını tercih ediyorum. Genelde sağlam müteahhitleri, sağlam kişileri seçmelerini öneriyorum ben kendilerine.
Bu şekilde yola çıktıkları zaman işlerinin düzgün olacağını, işlerinin seyrinde gideceğini tahmin ediyorum. Yani burada biz kendimizi doğru, dürüst, efendime söyleyeyim, sağlam bir esnaf olarak ne kadar da belirtmişsek de kendilerinde bizi kendilerine de methetmiş olmayalım. Bizi kendileri başkalarından öğrensin, müşteriden öğrensin. Tabii ki herkes kendi iradesindedir. Kendi eliyle harcamasını yapıyor. Kendi düşüncesiyle hareket ediyor. O yönden sağlam kişileri tercih ediyorum ben halkıma. Zaten depremden dolayı yaralanmıştır, darbe yemiştir. İkinci bir darbeyi de yememeleri için uyarıyorum buradan.
Efendim bizler size alanında öncü ve senelerin vermiş olduğu tecrübeleri dilimizin döndüğünce aktarmaya çalıştık. Şimdilik bizlerden bu kadar diyoruz efendim. Sürçülisan ettiysek affola, bir sonraki durağımızda görüşmek üzere, seyirde kalın, hoşça kalın.